Herkese merhabalar. Halk T V ekranlarında ben Şahin Aybek. Bir Türkiye Hepimizin, Eğitim Hepimizin programına daha hoş geldiniz. Türkiye'de haftada bir düzenli yayınlanan eğitim programı olmamasına rağmen haftada beş yayınla Türkiye'nin eğitimini, yani en önemli konusunu susmadan, korkmadan, alışmadan büyük bir coşkuyla, heyecanla, umutla Halk T V ekranlarında konuşmaya devam ediyoruz. Eğitimin güncel ve teorik sorunlarını ve çözüm önerilerini konunun uzmanlarıyla, bilimin ve aklın ışığında tüm yönleriyle, eğitimin felsefi, sosyal ve tarihi yönleriyle Halk T V ekranlarında konuşmaya devam ediyoruz. Peki ne zamana kadar mı konuşmaya devam edeceğiz? Atatürk'ün eğitim felsefesini laik, demokratik, bilimsel, kamusal, karma ve çağdaş bir eğitim hakim kılıncaya kadar konuşacağız. Aydınlanmanın, aklın, bilimin ışığı karanlığı yeninceye dek konuşacağız. Arkamızda yatağa aç giren hiçbir çocuk bırakmayıncaya kadar, arkamızda hiçbir eğitimsiz çocuk kalmayıncaya kadar bu ülkenin eğitimini Halk T V ekranlarında halkın eğitimcileriyle konuşmaya devam edeceğiz. İşte halk, halkın eğitimi ve halkın çocukları. Bunun için bugün önemli bir konuğum var. P D R uzmanı Mehmet Yaşar. Sayın Yaşar, değerli hocam hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz?
Merhaba Şahin Hocam, çok teşekkür ederim. Hoş buldum. Ben iyiyim. Umarım sizler de iyisinizdir.
Çok teşekkür ederim hocam. Hocam bugün önemli bir konuyu konuşacağız. Biz genelde Türkiye'deki maalesef güncel siyasi, ideolojik eğitim konularından eğitimin böyle tatlı yönlerini konuşmaya çok vakit bulamıyoruz.
Evet.
Arkanızda da çok güzel bir kara tahta var. Güzel güzel kelimeler yazıyor. Mehmet Hocam, bugün mizaç bilgisi eğitimde iyi bir kolaylaştırıcı olabilir mi başlığıyla konuşmaya çalışacağız. Hocam ben şunu merak ediyorum. Ee, öncelikle şu an bizi izleyen milyonlarca Halk T V izleyicisine şu duyuruyu da yapalım. Mehmet Hocam'la çok nitelikli bir röportaj yaptık. Detayları orada okuyacaksınız. Burada böyle tadımlık bir şeyler vereceğiz. Hocam öncelikle şunu sormak istiyorum zaman yönetimi adına. Mizaç nedir? Çocuğun kişilik gelişiminde yeri nedir?
Evet, çok güzel bir soru ve temel bir soruyla başlamış olacağız şimdi Şahin Hocam. E, mizaç doğuştan sahip olmuş olduğumuz bizim psikolojik eğilimlerimizi ifade eden bir kavram olarak karşımıza çıkıyor. Yani hepimizin doğuştan getirmiş olduğu hayatı algılama, e, tepki üretme, e, karşılaştığımız olaylara karşı davranma biçimimizin zemininde yatan yapısal bir çekirdekten bahsediyoruz. Yani e, özetle bir eğilimler e, manzumesinden bahsediyoruz. Doğuştan getirdiğimiz bu yapı bizim kişilik yapılanmamızın ortaya çıkışında temel bir zemin oluşturuyor. Kişiliğimiz bir mizaç yapısının dış dünyaya verdiği tepkilerle şekilleniyor. Bunu çok güzel bir örnek üzerinden şöyle de değerlendirebiliriz.
Bir e, meyve çekirdeği düşünün. Meyve çekirdeği içinde ağaç olma özelliklerini, eğilimlerini taşıyan bir yapıdadır.
Hı hı, hı hı.
Ve içinde potansiyeller vardır. Bu potansiyeller hangi meyve çekirdeği olduğuna bağlı olarak değişir. Siz onu hayat toprağının içine düşürdüğünde, çevresel koşulları dizayn ettiğinde en verimli meyveleri verecek bir ağaç haline getirebilirsiniz. Kısaca çekirdek mizaç yapılanmamızı, ağaç olmuş halimizde kişilik yapılanmamızı ifade ediyor diye çok teknik terminolojiden uzak bir ifadeyle mizaçla kişilik arasındaki ilişkiyi ve birbiriyle etkileşimini özetleyebiliriz.
Peki Mehmet Hocam, şunu merak ediyorum. yirmi beş yıllık bir eğitim programıyız biz ya da köşemde de aynı şekilde.
Evet.
Bizi takip eden eğitimciler genelde sınıfta doğal olarak bir takım metotlar uyguluyorlar. Yani genelde de bunu yaparken bazen insanlar genelleyici ya da individualist, indirgeci yaklaşımlar içerisinde olabiliyorlar.
Evet. Evet.
Ama gelişim psikolojisi ilkeleri açısından da baktığımızda çocukların bireysel farklılıklarının keşfedilmesi, gelişime ve eğitime nokta atışı yaklaşımlar yapmak adına önemli. O zaman bu mizaç bilgisine sahip olmak eğitimcilerin işini bu anlamda da kolaylaştırır mı Sayın Yaşar?
Evet, kesinlikle e, bu anlamda eğitimcinin, ebeveynin işini kolaylaştıran bir bilgi olarak karşımıza çıkıyor mizaç bilgisi. Ben onu biraz şeye de benzetiyorum. Bir navigasyon haritasına da benzetiyorum. Nasıl ki navigasyon haritası hiç bilmediğimiz yere bizi en pratik yolla götürebilme potansiyeline sahip. Bunun için gideceğimiz yerin konumunu bilmemiz çok önemli, değil mi?
Hı hı.
Ben size şimdi stüdyoda ziyaret etmiş ol, e, olmak istesem e, ne yapacaksınız? Bana konum bilgisi göndereceksiniz. Ben sizin konum bilginizi bildiğimde size gidecek en kısa yolu navigasyon haritası bana söyleyecek. Sizin mizaç yapılanmanız bir konum bilgisi gibi ise şayet, ben de bunu e, kullanmayı bilen, navigasyon haritasına da sahip bir eğitimciysem şayet ya da bir ebeveynsem size gidecek en kısa yolu bulabilirim.
Hı hı.
Bu anlamda kişinin sahip olmuş olduğu eğilimleri, potansiyelleri, olaylara vereceği tepkileri, hangi düşünce sistematiğini kullandığını, hangi konularda korkuları, endişeleri, kaygıları olduğu ya da strese nasıl girdiği ya da nasıl rahatladığı ve potansiyel imkanlarını bildiğim anda, yani onun psikolojik konumunu tespit edebildiğim andan itibaren genelleyici ve indirgeyici bir yaklaşımdan daha ötede kişiye özel bir strateji, bir kişiye özel bir dil, kişiye özel bir yaklaşım, kişiye özel bir e, iletişim planı geliştirebilirim. O anlamda eğitimcinin e, işi, yolu kısalır diye demek yerinde olur. Çünkü bazı çocuklar sınıfta çok daha hareketli, bazı çocuklar çok daha dikkatli, bazı çocuklar sınıfa uyumlanmakta çok daha e, geç adapte olmakta, bazı çocuklar kendilerini ifade etmekte zorlanmakta.
Hı hı, hı.
Her bir çocuğun farklı eğiliminin köklerini bilmek ve bu anlamda mizaç yapılanmalarının e, hayatın içinde kendini nasıl ifade ettiğine dair bir öngörüde bulunabilmek, orayı projekte edebilmek, Bir eğitimci olarak benim işimi kolaylaştırır. Muhatabımın psikolojik dilini daha rahat duyabilir ve daha rahat anlayabilirim ve o dile yakın bir e, dilde konuşarak onunla sağlıklı ilişki, iletişim kurabilirim e, diye özetleyebiliriz burayı. Bu anlamda bizi genelleyici yaklaşımların ötesine taşıyan bir bilgi olur mizaç bilgisi.
Peki, peki hocam şunu merak ediyorum. Günümüz çağdaş eğitim sistemlerine baktığımızda Mehmet Hocam, e, kapsayıcı eğitim modeli özellikle P D R'de de gelişimsel bir model olarak uygulanıyor ya da işte öğrenci merkezli, öğrenci odaklı eğitim sistemleri önceleniyor. E, sizin bu söylediklerinizden hareketle eğer bir öğretmen sınıfta mizaç bilgisine sahipse bu bilgilerin ışığı altında daha kapsayıcı, öğrenci odaklı yaklaşım sergileyebilir gibi bir şey çıktı. Peki bunun nasıl mümkün olduğunu biraz daha detaylandıralım mı uygun görürseniz eğitimciler?
Tabii ki şöyle, tabii kesinlikle şöyle detaylandıralım. Yani öncelikle bir e, kabulümüz var. E, çocuğun taşımış olduğu psikolojik eğilimler, yani mizaç eğilimleri ve motivasyonlarını bildiğim anda ona daha kolay ve genelleyici olmanın ötesinde yaklaşabilirim. Bireye özel bir strateji geliştirebilirim dedim. Şimdi mesela bir mizaç yapılanması üzerinden örnekle gidelim isterseniz. Bunun daha nasıl mümkün olabildiğini görmüş olalım.
Tabii, lütfen.
Teknik, dikkat ederseniz teknik ve ne, terminolojinin ötesinde konuşmaya çalışıyorum. E, çünkü süremiz çok kısıtlı. E, şimdi diyelim ki bir mizaç tipindeki çocuktan bahsedelim. Bu mizaç tipindeki çocuğumuz e, sistemli, planlı, programlı olmaya, hareket, hareket etmeye ve daha zihinsel davranmaya yakın eğilimler gösteriyor. Dolayısıyla bir işin doğrusunu yanlışını anlamaya çalışıyor. Dolayısıyla bu öğrenci sınıf ortamında öğretmenden gelen bilgiyi alırken kendi iç dünyasında bunu bir yere yerleştirecekken sistemli, planlı, programlı olması onun için çok kritik bir önem taşıyor. Peki öğretmenimiz sistemli, planlı, programlı bir şekilde ilerliyorsa ve bilgiyi bu anlamda yönlendiriyorsa bu çocuğumuz çok rahat bir şekilde bunu alırken bir başka mizaç yapısındaki çocuğumuza da şimdi ele alalım. O da keyifli, dinamik, enerjik bir yapıdaki çocuk ve yerinde duramayan kıpır kıpır öğrencilerden biri ve mümkün olduğunca da hızlı ve pratik olmaya çalışıyor. Bir diğeri çocuk olarak sistemli plan ve başka bir mizaçtaki çocuk olarak planlı sistemli gitmeye çalışırken bir diğer çocuk en kısa yoldan sonuca ulaşmaya çalışıyor. Eğilimler itibariyle beklentileri, eğitimciden beklentisi, bilgiyi aktarma beklentisi bu anlamda farklılaşmış çocukların öğretmenden gelen bilgiye karşı göstereceği tepkiler daha farklı olacaktır. Eğer öğretmen sistemli planlı ilerliyorsa ilk bahsettiğimiz mizaç tipindeki öğrenci bundan bir memnuniyet duyarken diğer öğrenci ya çok da sıktı bu hoca ya, hadi konuya gel artık, sadede gel diyecek, değil mi? Yani hocam ee sonuç itibariyle hadi hocam falan yani sıkışmaya başlayacak. Bu eğilimdeki çocuklar bu karşılığı bulamadığında sınıf ortamında daha fazla huzursuz olmaya başlayacak.
Kombinasyonu ters çevirin. Öğretmenimiz neşeli, keyifli bir şekilde anlatıyor, sistematik ve planlı ilerleyemiyor. Bu sefer tam tersi diğer mizaç tipindeki öğrencinin motivasyonu konusunda bazı zorluklar ortaya çıkacak. Şimdi her farklı yapıdaki çocuğun beklentisi farklılaştığı için öğretmenimizin en sağlıklı kendi psikolojik yapısıyla bunu sunması ve çocukların bireysel öğrenme farklılıklarını ve bireysel eğilimleri bu anlamda korku ve ihtiyaçlarını da biliyor olması, çocuğun nerede tıkanabileceğini, neden zorlandığını, e, işte haylazlık yapmaya çalışmadığını aslında konuyu içselleştirebilmek, bilişsel süreçleri yönetebilmek açısından zorlandığını fark etmesi ve bu anlamda öğrenciye destek olması, rehberlik etmesi anlamında bir bilgi sağlamış olur bana mizaç e, farkındalığı.
Hı hı.
Ben o öğrencinin neden strese gittiğini öngörebilir, gerektiğinde gerekli müdahalelerle, belki birebir desteğimle çocuğun tıkandığı yerleri, düğümleri çözebilirim. Yani e, eğilimlerine yönelik motivasyon kaynağı oluşturabilirim.
Peki Mehmet Hocam şu nasıl olacak? Diyelim ki sınıftayız, bir öğretmen uygulama yapacak. Yani özel öğretim yöntemleri gibi olacak ama e şimdi doğal olarak bu söylediğiniz e, yöntemde e, sınıfta yirmi ayrı çocuk olduğunu düşünün ve bizim temel amacımız her bir çocuğun bireysel farklılığını tespit etmek.
Evet. Evet.
Bir öğretmen için bu yirmi ayrı çocuğun bireysel farklılığını tespit etmenin kısa bir yöntemi var mı?
Evet, evet. Nasıl?
Zaten öğretmenin işi başından aşkın. Ne öneriyorsunuz? Burada bir yöntem var mı?
Evet. Öncelikle bizim mesela en temel arzularımızdan biri eğitim fakültelerinde öğretmenlerin bireysel farklılıkları tespit edebilmek anlamında bu bilgiyle karşılaşmasını arzu ediyoruz. Mesela eğitim fakültelerinde bu konuyla alakalı bir farkındalık oluşturulsa, yani her bir öğretmenin elinde, elinde navigasyon haritaları olsa tabiri caizse, bu bilgi dahilindeki bir navigasyon haritası olmuş olsa birinci sınıfa geldiğinde çok daha donanımlı, teçhizatlı ve hazırlıklı olacaktır.
Hı hı.
Bu anlamda bir e, hazırlık olacaktır. Ama bu bilgiye sahip değilse, yani böyle bir süreçten geçmiyorsa, ki geçmiyor, eğitim fakültelerinde böyle bir donanımla gelemiyor maalesef öğretmenlerimiz. Ama e, kendi gelişimi açısından bu bilgiyi edinmesi onda bazı kolaylaştırıcılığı sağlayacaktır. E, şimdi bu kolaylaştırıcılık çerçevesinde mizaç bilgilerinin farkındalığı her öğretmen için önemli bir alet çantasındaki alettir diyebilirim. Öğretmenlik çantamızda, alet çantamızda birçok aletle birlikte mizaç bilgisi gerçekten de her aletin e, kabiliyetini, potansiyelini, işlevselliğini artıran bir alet olarak yer almalıdır. O anlamda öğretmenlerimiz öncelikle bu bilgiyi kullanma, pratize etme ve hayata indirgeme, sınıfa uygulayabilme konusunda donanımlı olması onun mesleki doyumunu, mesleki başarılarını ve dokunduğu öğrencide maksimum faydayı sağlayabilmesine yardımcı olacak bir bilgi olarak bunu kenara koyalım.
Bir diğer husus da şu, sizin sorduğunuz soruyla birlikte aslında belki bu videoyu izleyenler, bu söyleşiyi izleyenlerin aklına gelecek sorulardan biri de şu. Sınıfta bu kadar farklı çocuk varken ki dokuz farklı mizaç yapısından bahsediyoruz biz.
Hı hı.
dokuz farklı mizaç yapısında çocuk varken ben her birine ayrı dilde mi konuşacağım? Her, ben, benim de mizaç yapım var, bu nasıl olacak? Soruları bizim karşımıza yüzlerce kere geldi. Biz burada şunu ifade etmeye çalışıyoruz. Eğer bir öğretmen kendi, evet öğretmenin de kendi mizaç yapısı var.
Hı hı.
O da sınıfa girdiğinde mesela az önceki öğrenci profillerinde öğretmen için düşünelim. Bir öğretmenimizi düşünelim. Şakacı, esprili, dinamik ve konuyu hızlı bir şekilde işlemeyi seviyor. Mümkün olduğunca yenilikçi, teknolojiyi de kullanmayı seviyor. Ee, böyle bir öğretmen profilinden bahsedelim. Şimdi bu öğretmen profilimiz eğer kendi mizaç yapılanmasıyla birlikte ortaya koymuş olduğu kişilik düzeyini sağlıklı bir şekilde ortaya koyabilmişse sınıfta her düzeydeki öğrenciye ulaşabilme yetisini kazanmıştır demektir.
Hı hı.
Yani ilk önce öğretmenimizin mizaç yapısını bilmesi ve bunu sağlıklı bir seviyede, psikolojik seviyede tutabilmesini öngörmemiz gerekiyor.
Evet.
Yani önce maskeyi kendimize takmamız gerekiyor eğitimci olarak.
Yani
Buyurun, buyurun hocam. Biz, bizde laf bitmez hocam.
Öncelikle kendi Es- estağfurullah.
Ben araya girebilirim.
Öncelikle kendini tanıması önemli ama biraz önce önemli bir noktanın altını çizdiniz. Eğitim fakültelerinde biz öğretmen yetiştirme problemini sıklıkla konuşuyoruz.
Evet.
Öğretmenin yetiştirilmesi sürecinde bu bilgiyle tanışması gerekiyor ama biz ondan öncesinde şu an bizi izleyen milyonlarca Halk T V izleyicisi için şu soruyu soralım. Peki hocam, bu dokuz mizaç dediniz az önce.
Evet, evet.
dokuz mizaçtan, e, biraz bahseder misiniz? dokuz mizaç tipinden?
Tabii hemen bahsedelim. Yalnız şurayı tamamlamak istiyorum izninizle.
Lütfen, lütfen.
Ee, öğretmenin, eğitimcinin kendi mizaç yapısını bilmesi ve onu sağlıklı seviyeye taşımasını ben şu metaforla anlatmaya çalışıyorum. Karşımızda pırlanta gibi e, üstün meziyetleri ve potansiyelleri olan çocuklar var. Pırıl pırıl parlıyorlar okula geldiklerinde, değil mi? Yani çocukluk çağları itibariyle. Okulun içinde bir şeye temas ediyorlar, bir ekosisteme temas ediyorlar ve ona dokunan eller ortaya çıkıyor. Bu ellerden biri de eğitimcinin eli.
Hı hı.
Dolayısıyla eğitimcinin elinin eğitimciye bağlı bir sorumluluk çerçevesinde temiz olması açısından bir e, ihtiyaç var. Önce benim elim temiz olmalı. Çünkü o mücevhere ben dokunuyorum. Ebeveynin de ellerinin temiz olması ayrı bir durum. O, o, onu şimdi burada ele almıyoruz. Eğitimci açısından ele alıyoruz. Benim elim temiz olmalı. Elimi temizlemeliyim. Elimi yıkamalıyım. O yüzden kendi kişisel e, psikolojik sağlığım için çalışmalıyım. Bunun e, en pratik e, yollarından biri de sahip olmuş olduğum mizaç eğilimlerini, mizaç potansiyellerini bilmek, tanımak. O yüzden bunu, bu bilgiyi önce kendimle ilgili kullanmam, bunu kendimde e, bir gelişim unsuru olarak çalışmam kıymetli.
Hı hı.
Bu beraberinde neyi getirmiş olacak biliyor musunuz e, Şahin Hocam? E, navigasyon dedim az önce hatırlıyorsanız.
Evet, evet.
Navigasyonda siz bana konumunuzu attınız ama benim telefonumun G P S'i açık değilse ve benim konumum belli değilse benim haritam siz, beni size getiremiyor. Yani ben de kendi konumumu sisteme dahil etmeliyim.
Hı hı.
Bu çerçevede eğitimcimizin de kendi mizaç yapılanması çerçevesinde bir farkındalık, gelişim ve çaba içinde olması gerekiyor. Bu konuyu kapattım böylece.
Harikasınız.
Ee,
dokuz mizaç.
dokuz mizaç yapısına gelince de
Aslında çok detaylı bir konu değil mi hocam? Yani zamanımız buna çok yetecek gibi değil. Bizim şu an son dört dakikamız ama aslında bu sizin seminerler verdiğiniz sahada ciddi çalışmalar yaptığınız bir konu.
evet.
Bakmayın benim böyle kısaca sorduğuma, yanlış mı düşünüyorum?
Evet, evet, evet. Çok e, derin bir konuyu çok kısa bir süre içinde sadece metaforik bazı örneklerle açıklamaya çalışmak çok mümkün olmamakla birlikte bizim minimum bunun giriş e, eğitimini anlatmaya başladığımızda giriş eğitimiyle alakalı bilgileri bir saatimizi alıyor.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü derin bir konudan bahsediyoruz, insandan bahsediyoruz. Burada bu çerçevede hemen şunu söyleyeceğim. Bu dokuz farklı yapıyı bahsederken her birimiz dokuz farklı mizaç yapısı üzerinden enneagram bilgisi dahilinde e, hayata gözlerimizi açtığımızı, bir mizaç yapısına sahip olduğumuzu ifade ederek şunu söylemiş oluyoruz. Her insan biriciktir. E, bütün insanların e, tamamının e, kullandığı psikolojik yapı dokuz farklı yapıdan oluşur. Bunu şu örnekle hemen zihne yaklaştırmaya çalışalım. Hayatın içinde sonsuz renk tonları vardır. Değil mi Şahin Hocam?
Hı hı.
Yani saymaya kalksak kırmızının onlarca tonu, değil mi? Mavinin onlarca tonu, yüzlerce sayısız tonları vardır. Bir tık oynattığınızda bunu tasarımcılar çok iyi bilir. Rengin tonu değiştiği an o farklı bir renk tonundadır artık. Ama tüm renkler üç ana renk üzerinden türetilir. Dolayısıyla her renk biriciktir ama bir ana renk ailesine aittir. Aynı buradaki örnekteki gibi dokuz farklı mizaç yapısına sahip olmakla birlikte her birimiz biricik bir özelliğe sahibiz. Örneğimizi şeye getirelim, çekirdek örneğine getirelim. Elma çekirdeğini beş tane elma çekirdeği alalım bir tane elmanın içinden. Bunu beş ayrı coğrafyaya ekelim, onca ayrı coğrafyaya ekelim. Yine elma olur ama her biri ayrı elma olur. Sebep çevresel faktörler değişti, e, toprak değişti, hava değişti, e, çiftçi değişti.
Hı hı.
Ama elmalık özelliği, elma olma eğilimleri değişmedi. Aynı bunun gibi her insan biriciktir. Bulunduğu çevre koşullara bağlı olarak, yetiştiği kültüre bağlı olarak e, e, biricikliği ortaya çıkar. Fakat ondaki eğilimler dokuz farklı eğilimden biri olur. Şimdi bunu kenara koyduktan sonra e, dokuz farklı yapının hangi eğilimleri, çekirdek eğilimleri taşıdığını şöyle hızlıca e, özetleyebilirim.
Lütfen, lütfen.
Mizaç bir yapısı dediğimiz yapılar hayatın içinde kendilerini sistemli, prensipli, planlı, programlı bir şekilde ifade etmeye çalışır ve onlar iyi bir insan olabilmek için kurallara, sistemlere uymaya çalışırlar.
Bu eğilimleri nedeniyle sınıf ortamı için konuşursak öğretmenlerimizin en sevdiği öğrenci profili olarak karşımıza çıkarlar. Çünkü sorumluluk sahibi, disiplin, temiz, titiz çocuklardır. Kurallara uymaya, yönergelere uymaya hazırdırlar. Öğretmenimizin verdiği ödevleri yaparlar. Ertesi günde sizin karşınıza bunu çok net bir şekilde getirip koyarlar. Hatta siz ödevi kontrol etmeyi unutursunuz. O çocuk size öğretmenim ödev vardı bakabilir misiniz, bakmayacak mısınız diye hatırlatır.
Hı hı, hı.
Bu mizaç bir eğilimindeki çocukların en temel hayattaki ihtiyaçlarıdır. Doğru eylem, mükemmellik ve kusursuzluk arayışı diyoruz biz buna. Diğer mizaç tipi dediğimiz mizaç tipi, mizaç iki olarak tanımlayabileceğimiz, konum bilgisini verebileceğimiz bu mizaç tipindeki kişilerin psikolojik eğilimlerinde ne var? İlişki, sevgi ve sevilebilir bir, biri olmak. Bu nedenle de bir diğerinin ihtiyaçlarına daha duyarlı, bir diğerinin ihtiyaçlarını karşılamak konusunda diğerine yardım etme konusunda çok daha yüksek motivasyon olan, daha duygusal bir yapıdaki çocuktan bahsederiz. Mizaç ikilerden bahsettiğimizde ve bu çocukların en temel ihtiyacı sevmek, sevilmektir. Bu anlamda duygusal çocuklardır. Sınıf ortamında öğrencisini, bu öğrenci öğretmeninin kendisini sevip sevmediğine odaklanır daha ağırlıklı.
Hocam bir ile iki bir arada olmuyor mu?
E, çok güzel bir şey sordunuz hocam. Şimdi konu derinleşiyor. Zaten buradan bir başlıyoruz, sonunu göremiyoruz konunun. Ben şu an
Ben o zaman stüdyoya söyleyeyim arkadaşlar, zaten beni uyarıyorlar bitti diye, bir beş dakika uzatalım. Evet.
dokuz farklı yapının ana çekirdeklerini söylüyorum. Bu ana yapının, eğitimlerde bunu çok detaylı anlatıyoruz. Sahip olmuş olduğu dokuz farklı yapının bir e, enneagram diyagramı içindeki sıralı, sıralanışına bağlı olarak sayının sağında ve solundaki mizaç tiplerinden komşuluk etkisi olur. Dolayısıyla biz buna kanat etkisi deriz. Mizaç bir dediğimiz kişinin kanat etkisi ikiden geliyorsa onun kişilik yapılanmasına bu özellik belli oranda katkı sağlar. Yani iki kanatlı bir dediğimiz bir kişilik yapısı ortaya çıkar. Yani duygusal özellikleri olmakla birlikte kişiliğinin yüzde yetmişe yakın oranda mizaç bir özellikleri şekillendirmiştir deriz. Ana çekirdek mizaç birdir deriz. Bu anlamda kişide ikincil bir mizaç etkisi de vardır. Dikkatli bir eğitimci olarak bu soruyu hemen sordum. Konuyu biraz böyle açmak zorunda kaldım. Ben şu an dokuz farklı yapının ana çekirdeklerini anlatıyorum. Senin e, vermiş olduğun bu e, soruyla, e, sunmuş olduğun bu soruyla da biz bunu zenginleştirmiş olduk. Mizaç ikide de daha duygusal bir yapıdan bahsettik. Mizaç üçlerden bahsettiğimizde bunlar hedeflerine odaklı, e, işlerini harika bir şekilde yapıp bir diğerini etkileme, onun gözünde harika bir kimlik inşa etme arayışındaki çocuklardır. Ana çekirdek böyle çalışır. O bir diğerini etkilemeye çalışıyor. Wow dedirtecek bana. Neden? Çünkü e, harika görünüyorsun. Çünkü başarılı olursam e, bir diğerinin gözünde iyi bir insan olarak görünüyorum. Bu eğilim çocuğu başarıya odaklı bir profil haline getiriyor ve eğilimleri daha çok başarılı olmak konusunda bir eğilim gösteriyor. Bununla birlikte mizaç dört dediğimiz yapıdaki çocuklar Anlam arayışı içinde olan, kendini dış dünyadaki e, olaylar içinde anlamlandırmaya bir e, konuma e, konumlandırmaya çalışan bir e, süreç içinde oluyor ve duyguları üzerine düşünen bir yapı olarak karşımıza çıkıyor. Daha çok kreatif, farklı ve özgün olmaya çalışıyor. En temel eğilimi bireysel farklılığını ortaya koymak ve bireysel farklılığının bir diğeri tarafından kabul edilmesini beklemektir. O yüzden de bireysel ve özgün bir e, mizaç tipi olarak karşımıza çıkar mizaç dörtler.
Hı hı.
Mizaç beşler ise bilgide derinleşmeye çalışan, her türlü bilgide bilginin dibini bulmaya çalışan, özellikle ilgi duyduğu konularda uzmanlaşan, dış dünyayla sosyal mesafelerini biraz daha e, e, açık tutan, zihinsel performansa, analitik e, zihin yapısına sahip olan, e, sosyal ilişkilerden kaçınan, daha çok iç dünyasında kalan, kalma eğilimi gösteren bir mizaç tipi olarak bu yapıyı ifade edebiliriz. E, bedensel temastan hoşlanmayan ve sınıfta daha çok sessiz, sakin kalmaya çalışan bir yapı.
Hı hı.
Mizaç altı yapısı dediğimiz yapılarda ise ana motivasyon güvenlik üzerine çalışır ve bu öğrenci e, bulunduğu ortamda kendini ne kadar güvende hissedip hissetmediğine dair dış dünyayla e, uyum içinde olmaya çalışır, adapte olmaya çalışır. Görev ve sorumlulukları karşısında dikkatlidir çünkü görev ve sorumlulukları yerine getirmediğinde başına tehlikeli bir durum gelmemesi için dikkatli davranır, tehlikelere duyarlıdır, risk analizini yüksek bir şekilde gerçekleştirir ve riskli işlerden mümkün olduğunca kaçınmaya çalışır. Etrafındaki insanlar onu şöyle tanım, tanımlar, çok garantici, ayağı sağlam, yere sağlam basacak bu kişinin der.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden sıklıkla öğretmenine soru soruyor olabilir.
Evet.
Hızlıca devam ediyorum. Mizaç yedi öğrencileri keyifli, dinamik, neşeli, pratik zekalı, hızlı konuşan, şakacı, yerinde duramayan kıpır kıpır çocuklardır. Vizyoner çocuklardır. Zihinleri çok hızlı çalışır, çok hızlı kendilerini ifade etmeye çalışırlar. Yerlerinde durmakta zorlanabilirler. Deneyimsel öğrencilerdir. Ve bu öğrencileri e, en büyük zorlukları sınıf ortamında sınırlandırılmaktır. Çünkü bu öğrenciler sınırlandırılmaktan ve elindeki e, özgürlüğünün alınmasından rahatsızlık duyarlar.
Hı.
Deneyerek, dokunarak, deneyimsel bir şekilde öğrenmeye daha yatkındırlar. Mizaç sekiz öğrencilerine gelirsek, mizaç sekiz öğrencileri lider ruhlu, gözü kara, e, masumu, zayıfı koruma eğiliminde olan ve e, geri vites yapmayan tabiri caizse, hani çok rahat anlaşılacağı için söyleyeyim, geldikleri gibi giderler cümlesini kurabilecek kadar cesur, atak, gözü pek lider ruhlu yapıdaki kişilerdir. Yani Mustafa Kemal Atatürk'ün mizaç yapılanmasından bahsediyoruz. Korkusuzluk, cesaret. Mizaç dokuzlardan bahsedersek, mizaç dokuzlar sakin, uyu, uyumlu, barışçıl yapılar olarak karşımıza çıkar ve bu yapıdaki kişiler daha çok bulundukları ortamlarda E, barışı korumaya çalışırlar. O yüzden hayır demekte zorlanırlar, istek ve arzulara karşı daha uyumlu davranırlar ve daha sakin bir yapı olarak sınıfta kendilerini gösterirler. Daha doğrusu e, gösterme çabası içinde olmazlar ama biz onları böyle görünler, gözlemleriz. Sakin çocuklar diye daha çok tanımlarız. Dolayısıyla
Peki Mehmet Hocam, bu dokuz mizacın ötesinde belki detaylara bakılabilir, belki bununla ilgili kitap okunabilir, bizim röportajı okusunlar.
evet.
Son birkaç cümleyle, e, çünkü ana başlığımız şuydu, mizaç bilgisi eğitimde iyi bir kolaylaştırıcı olabilir.
Evet.
Niye mizaç bilgisi? Son söyleyeceklerinizle bitiriyorum.
Evet, niye mizaç bilgisi? Çünkü bu eğilimleri fark ettiğimiz zaman kişinin potansiyel eğilimlerini, potansiyel güçlü yanlarını, riskli yanlarını öngörebilirim. Nerede zorlandığını, nerede ayağının takıldığını, nasıl düştüğünü görebilirim. Nasıl kaldırabileceğimi ve potansiyel imkanların neler olduğunu öngörebilirim. Dolayısıyla ondan maksimum verimi alabilecek bir öğretmenlik tarzı geliştirebilirim.
Hocam çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun katıldığınız için.
Ben de teşekkür ediyorum bu fırsatı verdiğiniz için.
Evet sevgili Halk T V izleyicileri, bugün yine önemli bir konuğum vardı. Gündemin yoğun siyasal, ideolojik, politik konularının dışında mizaç bilgisini konuşmaya çalıştık. Dedik ki mizaç bilgisi eğitimde iyi bir kolaylaştırıcı olabilir. Kiminle konuştuk? P D R uzmanı Mehmet Yaşar ile konuştuk. Evet, Halk T V ekranlarında Türkiye'nin eğitimini konuşmaya devam ediyoruz. Türkiye'de haftada bir düzenli yayınlanan eğitim programı olmamasına rağmen haftada beş yayın ile Türkiye'nin eğitimini yeryüzü aşkın yüzü oluncaya dek Halk T V ekranlarında konuşmaya devam edeceğiz. Dünyayı ve Türkiye eğitim kurtaracak. Ben Şahin Aybek. Herkese iyi ve eğitimli bir gün diliyorum. Bilimle kalın.